Merhaba Yay burcunun erkekleri. Biraz önce videom bölündü çünkü oğlum uy- uykusundan uyandığı için videomu bölmek zorunda kaldım. Biraz bekledim. Şimdi Yay burcu erkekleriyle devam etmek istiyorum. Yay burcu erkeklerinin Mayıs ayı itibariyle ikinci haftası, Mayıs'ın ikinci haftası Yay burcu erkeklerinin potansiyel enerjisi nasıl olacak? Yay burcu erkeklerinin ikinci, Mayıs'ın ikinci haftasında kartlar nasıl gösteriyor enerjisini, duygusunu, e, kariyer yaşantısını hep birlikte öğreneceğiz. Yay burcu erkekleri Mayıs'ın ikinci haftası itibariyle. Evet. Yay burcu erkekleri bir işe başlamak hususunda demeyeyim ama e, birileri sanki bu hafta size bir şeyler söylese hemen e, koşturur, onlara yardım eden, e, onlarla birlikte iş bütünlüğünde olmak için e, ve dostluklarınızın, ahbaplıklarınızın devamı için, e, enerjinizin bitmemesi için, sabitte kalmayıp dünyanın enerjisine ve elektriğine ve o yaşam enerjisine ayak uydurmak için birilerinden telefon, birilerinden iletişim, birilerinden haber almak isteme eğilimiyle birlikte devamlılığını süre getirmeniz, getirmek istediğiniz bir haftaya giriş yaptınız. Bu hafta doğrultusunda Mayıs'ın ikinci haftasında Yay burcu erkekleri, sizin e, hayata karşı duruşunuz aslında insanlara yardım etmek, aslında insanlara bir şeyler öğretebilmek, aslında insanların e, Allah inancı hususunda bir şeylere adım atmaya vesile olmak isteme arzunuz da bu hafta çok yoğunluk kazanabilir. Belki de bayram dolayısıyla bu e, coşkun duyguları yaşayacağınız bir haftadan da bahsediliyor olabilir. Aynı zamanda ruhsal anlamda bir çöküntü içerisindeyseniz ya da kendinizi <clears throat> ifade etmek konusunda anlaşılmazlık ya da anlatmazlık, anlatmak hususunda kendinizi e, ve etrafınızdaki olayları ya da yaşanmışlıklarınızı dile getirmek hususunda bir takım problemlerin de olduğu ve e, bu problemleri aşmak için ya da bu problemlerden, sorunlardan ya da e, unutmak için başka yerlere gitmek için, hani ilahi boyutta demeyeyim ama e, bulunduğunuz ortamdan çıkmak için de bu atılımlar içerisinde olabilirsiniz sayın Yay burcu erkekleri. Yay burcu erkeklerinde şöyle de bir şey var. Ee, siz aslında bulunduğunuz konfor alanının da bozulmamasını, e, sinir hakimiyeti ya da duygu hakimiyetinin elinde olmasının kaybetmemek ve kalp kırmamak için bir yerlere gitmek, bir yerlerden uzaklaşmak eğiliminde de bulunabilirsiniz bu hafta. Fakat şöyle, efendim oğlum, artık sus!
Bu yüzden e, Sayın Yay burcu erkekleri, sizin biraz daha iç dünyanızda karşı tarafı dinleyerek, karşı tarafı gözlemleyerek, karşı tarafla empati kurarak bu hani bir yerlere gitmek doğrultusundaki eylemlerinizi arka plana atmanızı ve kendi iç dünyanızda ruhsal anlamda karşı tarafın manevi inancı hususunda da bir atılım, eylem içerisinde olabileceğiniz bir haftadan bahsediyor kartlar. Yani bir yerlere gitmek, bir yerlere küsüp, kırılıp yalnızca kalp kırmamak için kendinizi dışarıya atmak eğilimleriniz yerine karşı tarafın manevi inanç hususunda biraz daha e, empati yaparak, biraz daha gözlemleyerek, biraz daha o kişiyi anlayarak e, olayların üzerinden gelebileceğiniz bir tavsiye kartı da çıktı. Aynı zamanda yay burcu erkeklerine. Yay burcu erkekleri artık e, okun yay gerilmiş ve hani böyle dokunsalar yay burcu erkeklerine patlayacak, gidecek bir şeyler olacakmış bu hafta. Birazcık e, artık sinirler mi diyeyim, e, duygular mı diyeyim, çok yoğun bir hafta sizi bekliyor. Bu yüzden e, sakinlik, Allah'a inanç, Allah'a iman ve karşı tarafın imanı doğrultusunda pek fazla ağız dalaşına girmeden, istiyorsanız bu insanlarla ya da kendi etrafınızla, sosyal çevrenizle bunları konuşarak aşmanızı tavsiye eder kartlar Yay burcu erkekleri için. Bunun haricinde Yay burcu erkekleri de konfor alanının devamlılığını istiyorsanız ve ailenizin, işinizin, kariyerinizin, hayatınızın konfor alanınızın biraz daha üstüne ya da e, bozulmaması için mücadele verdiğiniz şu zaman zarfında biraz daha karşı tarafla konuşmayı ya da yalnız kalıp kendinizle yüzleşmeyi, onun, karşı tarafın yerine kendinizi koymayı ya da kendiniz hususunda çözemediğiniz problemleri neden çözemiyorum diyerek bir bilir kişiden destek almanızı tavsiye eder kartlar Yay burcu erkekleri için. Mayıs ayının ikinci haftasında para, bereket, şans, uğur, bunların haricinde bunların hepsi var fakat Yay burcunun kasvetli ortamlar bekliyor ve bu kasvetli ortamlarda biraz önce dediğim gibi yay, e, ok, yay çekilmiş, okun atılması bekleniyor. E, bu ok atılmasını atılırsa zaten siz hani böyle başka yerlerde, başka boyutlarda, başka frekanslara geçip olayı farklı boyutlara taşıma durumlarınız olabilir. Bu yüzden karşı tarafla empati yapmaya çok özen gösterin. Bilir kişilerle konuşmaya çalışın. Eğer etrafınızda sağlıksız düşünen ya da sağlıksız hareket eden insanlar var ise bunlarla ilgili eğitim almış ya da e, bunlar husus yani e, Derdinizin ya da çözülmeyen olayınızın ilk önce ne olduğunu tespit edip ondan sonra bu insanlarla bu olay neyse bununla ilgili kişilerle kesinlikle irtibata geçmeniz gerekliymiş. Kendi başınıza çözeceğiniz problemlerden bahsetmiyor kartlar. Kartlar bir koruma kalkanının olduğunu ve artık problemler, sorunlar ve olayların bilir kişiler tarafından aksettirileceğinin haberini verdi. Artık siz bilir kişilere doğru, aile büyüklerinize doğru, atalarınızın, geleneklerinizin, örflerinizin gelen, neyse o bilinen doğru, o doğru doğrultusunda etrafınıza o kişilerin de alarak e, problemleri çözme aşamasına gelmenizi tavsiye eder kartlar Yay burcu erkekleri için. Yay burcu erkekleri Mayıs'ın ikinci haftasında bu şekilde gözüküyor. Kartlarda bu kadar Yay burcu erkekleri. Umarım her şey, problemler, sorunlar, entrikalar bir şekilde her şey yoluna varacaktır. Ama bir yerlere çıkmaktansa dediğim gibi tavsiye alabileceğiniz, diyalog kurabileceğiniz düzgün arkadaşlıklarınız ya da düzgün düşünen insanlarla zamanınızı geçirmeniz bu kaoslu ortamlardan çıkmanızı ya da enerjiniz çok yüksektir, çok fazla kendinizi dışarıya vurmak istiyorsunuzdur ama bazı etkenlerden dolayı, bazı sorun ve problemlerden dolayı aşamamazlık varsa, ya gidememezlik, yapamamazlık, bunun da siniri, bunun yapamamazlığın agresifliği maalesef ki kötü sonuçlar doğurabilirmiş. Bunun tüm dünya genelinde bu şekilde olduğunu kabul eder iseniz, herkesin yapamadığını genellemeye vurursanız, milyon milyarlarca insanın da aynı düzeyde ya da bir sürü insanın da aynı pozisyonda, aynı şekilde olduğunu düşünürseniz, yani biraz empati yaparsanız, aile içerisinde ya da haftanın gidişatında pek fazla sıkıntıya düşmeyeceğinizin haberini verdi kartlar Yay burcu erkekleri için. İyi haftalar diliyorum. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone olursanız ben de çok memnun olurum. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.